This is where the hungry come to feed. For mine is a generation that circles the globe in search of something we haven't tried before. So never refuse an invitation. Never resist the unfamiliar. Never fail to be polite. And never outstay your welcome. Just keep your mind open and suck in the experience. And if it hurts, you know what? It's probably worth it. You hope and you dream, but you never believe that something's gonna happen for you. Not like it does in the movies.
Tüm bilim kurgu severlere ve Nolan hayranlarına merhaba. Yepyeni videomuzda sizlere Christopher Nolan'ın çektiği iki dev bilim kurgu filminin karşılaştırmasını sunuyoruz. Tür sinemasını çok sevenler olarak ne yazık ki uzun bir süredir bu seviyede eserleri sinemada deneyimleyemiyoruz. Nolan'ın başardığı işte tam olarak bu. Yani sinema severleri bilim kurgu türüne doyuran, göz alıcı ve hayran kalınası epik eserler üretebilmesi. İzleyici için başyapıt oldukları tartışılmaz olan bu iki film, eleştirmenler nezdinde ise o kadar üst seviyede filmler olarak değerlendirilmemiştir. on iki farklı parametrede yapacağımız değerlendirmeye geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi ilk kıyaslama maddesi olan orijinal senaryo ile içeriğimize başlayalım. bir. Orijinal senaryo. Bu iki filmin başyapıt olmasını engelleyen önemli iki sorundan bahsedelim. Inception'da senaryonun filmin özellikle ikinci yarısının büyük bölümünde aksiyon filmine dönüşmesi ve filmin ilk yarısındaki olağanüstü vaatlerini tam olarak sağlayamaması olarak değerlendirebiliriz. Interstellar'ın ana göze batan sorunu ise yine senaryosundaki tüm bilim kurgu külliyatını romantize edip sevgiye bağlaması ve bir bilim kurgu filmine göre çok sıcak bir film olmasıdır. Bilim kurgu başyapıtlarının birçoğunda filmdeki soğukluğu ve tekinsiz havayı mutlaka hissedersiniz. Film sizi buz gibi dondurup düşündürür, derin felsefi sorular sordurur. Bu Inception'da yine bir nebze bulunabiliyorken Interstellar burada bir adım geri planda kalmaktadır. Inception sekiz, Interstellar yedi puan. iki. Oyunculuklar. Şu bir gerçek ki her iki film de sırtını oyunculuğa dayayan yapımlar değil. İkisinde de bir sürü yıldız oyuncu olsa da burada aslında filmlerin kendisi birer yıldız. Dolayısıyla burada performanslara çok yüksek puanlar verilemez. Çünkü yazılan senaryolar sebebiyle oyuncuların herhangi bir meydan okumasını gözlemleme imkanımız bulunmuyor. Yine de Inception oyuncularının Interstellar'dan bir gömlek üstün performansına şahit olabildik. Inception sekiz, Interstellar yedi puan.
üç. Bilim kurgu sinemasına katkı. Bilim kurgu sinemasına yaratılan katma değer söz konusu olduğunda burada öncüllerinden daha ileri çekilebilen bir çizgi olup olmadığına bakabiliriz. Inception, Interstellar'a göre daha şaşırtıcı ve merak uyandırıcıdır. Interstellar has bilim kurgudur. Daha klasik bir anlayışla çekilmiştir. Burada ikisinin farklı yönlerden gayet başarılı olduklarına inandığımız için berabere olmaları gerektiğini düşündük. Inception dokuz, Interstellar dokuz puan. dört. Kırılma yaratan sahneler. Interstellar'ın önde olduğu parametre. Solucan deliği, kara delik, farklı gezegenlerde yaşanan mücadele ve pek tabii ki Tesseract sahnesi. Interstellar, içinde birçok kırılma yaratan ve izleyicisinin hayranlıkla izlediği sahneyle büyülüyor. Inception'da sahneler daha çok rüya bilinmezine ve silahlı çatışma tipi aksiyona dayanırken kırılma yaratan sahneler daha az. Dolayısıyla burada Interstellar önde. Inception yedi, Interstellar dokuz puan. beş. Yönetmen Dokunuşu. Christopher Nolan'ın iki filminde de yönetmenliğini konuşturduğu ve iki filminde Nolan sinemasının en gösterişli temsilcilerinden olduğu yadsınamaz bir gerçek. Dolayısıyla bu filmlerden ikisinin de yönetmenlik vizyonu açısından bir eksiği olmadığını düşünüyoruz. İki filme de puanımız burada on üzerinden ondur. altı. Eleştirmenler ne diyor? Eleştirmen cephesi her iki film için aslında birbirinden fazla ayrışmıyor. Burada Inception bir adım önde. Biz bunu Metacritic ve Rotten Tomatoes eleştirmen puanlarından görüyoruz. Inception'ın bir diğer avantajı, film sitelerinin tarihi bilim kurgu filmleri kısmında kendine daha üstlerde yer bulmasıdır. Inception sekiz, Interstellar yedi puan. yedi. Seyirci ne diyor? Seyirci cephesinden baktığımızda her iki filmin de başyapıt seviyesinde oylandığını görüyoruz. I M D B'de Inception sekiz nokta sekiz ile Interstellar'ın sekiz nokta yedi puanının çok az önünde. Ancak Letterboxd'a gelince iş değişiyor. Interstellar on birlerce film arasından en çok favoriye alınan film konumunda. Yani Interstellar öyle böyle sevilmiyor. İzleyici Inception'ı çok seviyor ama Interstellar'a aşık. Dolayısıyla burada Inception'a on, Interstellar'a on bir puan veriyoruz. sekiz. Müzik. İşin içinde Hans Zimmer olunca elbette filmler seviye atlıyor. Inception'ın öncelikle kapanış müziği ve filmin tamamına yayılan rüya atmosferi muhteşem. Ancak Interstellar'da Zimmer kelimenin tam anlamıyla şov yapıyor ve aklımızı başımızdan alıyor. Interstellar'ın müziklerini huşu içinde dinlerken adeta iki melek omuzlarınıza konuyor ve sizi çekip bulutların üstüne çıkarıyor. Burada ikisinden de puan kesemeyiz. En güzeli bonuslu puanlama yapalım. Inception on bir, Interstellar on iki puan.
dokuz. Ödül ve adaylık performansı. Ödül ve adaylık performanslarında Inception'ın bariz üstünlüğü bulunuyor. Hem Oscar'daki adaylık ve ödül sayısı hem de diğer önemli ödüllerde Inception neredeyse en iyi film ödülüne bile yaklaşmış. Günümüzde yapılsaydı onu bile alabilirdi. Interstellar'ın ödül performansı ne yazık ki daha zayıf. Inception dokuz, Interstellar sekiz puan. on. Teknik değerlendirme. Buradaki kıyas tabii ki ses ve görsel efektlerde yakalanan başarı ile ilgili. Inception ne kadar iyiyse de Interstellar kendisinin dört sene avantajlı olmasının da sayesinde daha başarılı. Her iki filmin yapım aşaması videolarını izledik. Özellikle Interstellar'da verilen emeğe şapka çıkardık. Burada küçük farkla, yani bonus puanla Interstellar önde. Inception on, Interstellar on bir puan. on bir. Kurgu. Inception'da özellikle ilk yarıdaki Ariadne'nin ve diğer eğitim sahnelerinin, ayrıca Mal'un hikayeye dahil olduğu sahnelerin paralel kurgusunda filmdeki momentum kaybı açıkça görülüyor. Film, Yusuf'un taksi beklediği sahnede iki ayrı dizi bölümü olarak algılanabiliyor. Interstellar'da ise filmin tamamına yayılan ve filmin uzun süresini unutturan epik bir kurgu var. Sadece Romilly'nin ve hayatta kalan yaşlıların birkaç sahnesi belki de nihai kurguda atılabilirdi. Bizce Interstellar, Nolan filmografisinin en iyi kurguya sahip filmlerinden biri. Dolayısıyla burada kazanan Interstellar oluyor. Inception yedi, Interstellar dokuz puan. on iki. Son sahne. İki filmin kapanışı da çok güzeldir. Inception'da Cobb'un uçakta uyanmasıyla başlayan kapanış ve filmin sonunda korunan rüyada mı gerçek hayatta mı sorusu sinemada yaratılan gizem unsurunun mükemmel bir örneğidir. Interstellar'daki doksan yaşındaki kızıyla konuşan babanın onu terk edip yeni dünyaya gidişi oldukça duygusaldır. Burada gizem dolu ve ağzımızı açık bırakıp bizi hemen derin bir şüpheye düşüren Inception'ın son sahnesi bir adım öndedir. Inception on, Interstellar dokuz puan. Kıyaslamaya tabi olan tüm parametreler bittiğine göre şimdi filmlerin topladığı puanlara bakalım. Değerlendirmemizde Inception toplam yüz yedi puana ulaşırken Interstellar ise yüz dokuz puanla yarışı tamamlamıştır. Yani bizce bu kıyasın kazananı ve şampiyon Interstellar olmuştur. Interstellar'ı Inception'ın önüne koyan tüm sinema severlerle aynı görüşte olduğumuzu mutlulukla söylüyoruz. Nolan'ın bu iki filminden Inception aklımızla oynayan, oldukça yaratıcı bir beynin işiyken Interstellar'ın hepimizi bilim kurgunun duygusal okyanusunda yüzdüren ve kalbimizi fetheden bir film olduğunu söylememiz lazım. Yani biz bu defa tam olarak yüreğimizin götürdüğü yerdeyiz.
Videomuzun sonuna gelirken sizin tercihiniz bu iki filmden hangisi olurdu ve bunun sebepleri neler olabilirdi? Lütfen görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşın. İçeriğimizi izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, bilim kurgu sineması hayranlarına iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.